Özge, bunu nasıl yaparsın? İnanamıyorum sana. Yakıştı mı bu sana? Yakıştı mı?
Kıskandığı için yaptı öğretmenim. Bizim projemizin birinci olmasını çekemedi.
Doğru mu Özge? Özge kızım, bir şey söylesene. Neden cevap vermiyorsun?
Evet kıskandım, ne var? Ya yeter artık ya, rahat bırakın beni, yeter.
Özge buraya gel kızım.
Ya.
Bu kızın bir sorunu var ama...
Nasıl? Ama müdür bey nasıl olur? Allah Allah. Peki ben şimdi kendisine ulaşırım.
E, efendim Hakan'cığım. E, a- ama nasıl olur? Tamam tamam. Ben hemen gidiyorum, merak etme. Üf, Özge okulda problem çıkarmış. Yağmur'un projesi mi ne varmış? Ona bir şey yapmış galiba.
Ay kızcağız kaç gündür onun için uğraşıyordu.
Yağmur için üzüleceğinize birazcık da Özge'yi düşünün. Kim bilir prensesimi ne kadar çileden çıkarttılar da çocuk böyle bir şey yaptı.
Ben de gireyim mi?
İstemez. Zaten çocuklar senin yüzünden bu hale geldi.
İyi bari. Ben de kuaföre gideyim. Akşama burada buluşalım Simgeciğim.
Tamam canım.
Ay çok teşekkür ederim. Ay.
Durum işte böyle Simge Hanım. Duyduğumda ben de inanamadım ama maalesef doğru.
Ben de çok şaşırdım müdür bey. Kızım, neden böyle bir şey yaptın? Bebeğim, hadi bana söyle. Sana bir şey mi yaptılar? Canını çok mu sıktılar ha? Biliyorsunuz müdür bey, Özge melek gibidir. Asla böyle bir şey yapmaz. Çok üstüne gelmiş olacaklar. Ya da kazayla olmuş olacak değil mi Özge?
Hayır, kazayla falan olmadı, bilerek yaptım.
Aa,
Aa, kızım ne diyorsun sen?
Gördünüz işte. Bu yaptığı çok kötü. Ne yazık ki kendisine çok ciddi bir ceza vermem gerekecek. O projeyi ulusal yarışmaya gönderecektik. Bu kadar kısa sürede yeniden nasıl yapacaklar bilemiyorum.
Umurumda bile değil, anladınız mı?
Aa,
Kızım ne biçim konuşuyorsun sen böyle?
Yeter artık anne. Sen beni hiç anlamıyorsun anne. Hiçbiriniz anlamıyorsunuz. Rahat bırakın beni, tamam mı? Rahat bırakın.
Özge kızım buraya gel. Kusura bakmayın.
rica ederim. Simge Hanım, Özge'nin üstüne gitmeyeyim bu sıra. Bana kalırsa kızcağızın bir sorunu var.
Hadi prensesim, bana neler olduğunu anlat. Neden böyle yaptın?
Ne olur beni rahat bırak anne.
Öyle şey olur mu prensesim? Ben senin annenim. Hadi Özgeciğim ama bak, bak beni çok üzüyorsun.
Ama üzülen insan senin gibi yapmaz.
Nasıl yani?
Ben artık bu oyunu daha fazla sürdürmek istemiyorum.
Ne oyunu?
Mutluymuş gibi yapma oyunu.
Mutlu değil misin?
Tabii ki değilim. Herkes benden nefret ederken nasıl mutlu olabilirim ki?
Hayatım, kimse senden nefret etmiyor.
Hayır ediyor. Artık bunu anlayabilecek yaştayım anne. Haksız da sayılmazlar zaten. Çünkü sevilecek biri değilim.
Özgeciğim, kendine haksızlık ediyorsun. Böyle düşünmen çok yanlış. Ben seni çok seviyorum.
Zaten bir tek sen seviyorsun. O da kızın olduğum için. Neden anlamak istemiyorsun anne? Sorun başkalarına değil, bende. İçimdeki öfkeyi bir türlü söküp atamıyorum. Çünkü çevremdeki herkesin babası yanında. Benim babam hayatta ama ben onu göremiyorum.
Ama yavrum...
Senin için hava hoş. Bir gün Hakan abiyle evleneceğin yanalı yine kendini avutup duruyorsun. Peki ben kendimi neyle avutayım anne?
Sence ben kendimi avutuyor muyum?
Uf, anne gerçekten ne zaman göreceksin artık? Onun seninle evleneceği yok. Oyalayıp duruyor seni.
E, yeter artık Özge. Fazla ileri gidiyorsun.
Tamam anne, susuyorum. Sen istediğin gibi yaşamaya devam et. Ama ben mutlu değilim, anlıyor musun? Hem de hiç mutlu değilim. Eve serbest'e dönmek istiyorum.
Nasıl oldum? Çok güzelim değil mi?
Evet, gerçekten çok güzelsin Merve.
Sonunda rüyalarım gerçek oluyor. Ay öyle heyecanlıyım ki anlatamam ya. Ne oldu şimdi? Hadi yapma ne olur. Hani yüksek yüksek tepelerini söylerken ağlayacaktık.
Ben kendi halime ağlıyorum. Galiba sen haklısın Özgeciğim.
Ha şunu bileydin anne.
Ay yapmayın ama ya. Şimdi sırası mı bunun? Hem de böyle bir gecede.
Tamam tamam. Geçti bak.
Hadi artık Özgeciğim, sen de asma suratını.
Evet Özge, bak ayıp oluyor.
Senin ilgisi yok Merve abla. Senin için çok seviniyorum. Ama ben evde kalmak istedim söylemiştim anneme.
Ay ne yapacakmışsın evde tek başına? Sinirlendirme beni Özge. Hem sen Yağmur'dan özür diledin mi? Ha?
Hayır dilemedim. Unuttun mu? Kötüyüm ben.
Kızım yeter artık. Bak senin sıkıntını çok iyi anlıyorum. Ama çözeceğim bunu, merak etme.
Nasıl? Babamla tekrar bir araya mı geleceksin yoksa?
Eğer gerekirse o da olacak. Hakan'ın bu kararsız tutumu kabak tadı vermeye başladı artık.